Kendini hiç sığ görüşler ve işe yaramaz çatışmalarla dolu zayıf bir dünya tarafından boğulmuş hissettin mi? Ya sana Nietzsche'nin sana cesaretle düşünme sanatını öğretebileceğini söyleseydim, o az ustanın öğreteceği şekilde? Bugün, zihninizi nasıl güçlendireceğinizi ve bir daha asla kırılgan düşüncelerle manipüle edilmeyeceğinizi keşfedeceksiniz. Nietzsche için cesurca düşünmek, sadece güçlü fikirlere sahip olmak ya da popüler olmayan fikirleri savunmak değildir. Her şeyden önce kendine karşı acımasız bir dürüstlük eylemidir. Rahatsız edici veya yalnız olsa bile gerçeğe sarsılmaz bir bağlılıktır. Nietzsche, çoğu insanın gelenek, din veya sosyal sözleşmelerden miras kalan değerleri izleyerek koşullu düşündüğüne inanıyordu. Cesaret, bu bağlamda, bu kalıptan kopmak, uygunluğun rahatlığını reddetmek ve düşünce özgürlüğünün uçurumuyla yüzleşmektir. Nietzsche, İyi ve Kötülüğün Ötesinde adlı eserinde geleneksel ahlakı eleştirir ve özgür ruh fikrini önerir, başkalarından doğrulamaya gerek duymadan kendisi için düşünmeye cesaret eden kişi. Bu özgür ruh ne toplumsal yargıdan korkar ne de kolay cevaplardan tatmin olur. Sürekli olarak hayatı anlamaya çalışır. Bunun için kendisine öğretilen her şeyi doğru ya da doğru olarak terk etmesi gerekse bile. Nietzsche'nin önerdiği cesaret saldırgan değil, derindir. Belki de inandığımız her şeyin kırılgan olduğunu ve yeniden inşa edilmesi gerektiğini kabul etmek, yıkmak için cesarettir. Nietzsche'nin felsefesinin özü budur. Zihni aktif, yaratıcı bir güce dönüştürmek için bir davet, başkalarının görüşlerinin basit bir yansıması değil. Nietzsche, iktidar iradesi hakkında konuştuğunda, tam da bizi büyümeye, sınırlarımızın üstesinden gelmeye ve varlığımızı özgünlükle onaylamaya iten bu içsel dürtüye atıfta bulunuyor. Bu nedenle cesurca düşünmek, zihinsel güçlenmenin günlük bir egzersizidir. Getirdiği özgürlük ve sorumluluğun ağırlığını taşımak için bir eğitimdir. Yüzeysel görüşlerle bombardımana tutulduğumuz, sosyal ağların ne düşünmemiz ve nasıl hissetmemiz gerektiğini dikte ettiği günümüz dünyasında, Nietzsche'nin bu dersi daha da acil hale geliyor. Cesaretle düşünmek, kendinizi bu kolektif kırılganlığa karşı korumak, entelektüel vasatlığın üzerine çıkmak ve emek ve tefekkürle inşa edilmiş, kendi değerlerinizin rehberliğinde bir hayat aramak anlamına gelir. Eğer buraya kadar geldiyseniz, bu felsefenin gücünü fark etmiş olabilirsiniz. Ama anlamak yeterli değil, uygulamak da lazım. Bir sonraki bölümde, bu cesur düşünceyi günlük pratiğe nasıl dönüştürebileceğinizi ve zihninizi nasıl güçlendirebileceğinizi inceleyeceğiz. Nietzsche felsefesinin sadece hayranlık duyulmasını değil, yaşanmasını istiyordu.
Dolayısıyla cesur düşünceyi günlük pratiğe dönüştürmek, gerçekten güçlü bir zihin arayanlar için en büyük zorluklardan biri ve aynı zamanda en ödüllendirici yollardan biridir. Nietzsche için zihni güçlendirmek, kişinin kendi değerlerini yaratma yeteneğini geliştirmek, çevrenin sınırlayıcı etkilerini aşmak ve özgün bir varoluş geliştirmek anlamına gelir. İlk pratik adım, radikal özabilgidir. Nietzsche, kendi ruhumuzun arkeologları gibi olmamızı, çoğu zaman sorgulamadan kabul ettiğimiz inanç, alışkanlık ve değerlerin katmanlarını kazmamızı önerir. Zihinsel güçlenme tam da burada başlar. İçinize içtenlikle bakabilme ve hangi inançların gerçekten size ait olduğunu, hangilerinin toplum, aile veya kültür tarafından dayatıldığını tespit edebilme yeteneğinde. İkinci adım, yalnızlığın güçlenme sürecinin kaçınılmaz bir unsuru olarak kabul edilmesidir. Nietzsche, cesurca düşünmenin ve özgün bir şekilde yaşamanın bizi sürüden, çoğunluktan ayıracağını biliyordu. Bu nedenle yalnızlığa dayanmak için gerekli gücü geliştirmenin, onu bir yüke değil, düşünme, yaratıcılık ve entelektüel bağımsızlık için verimli bir alana dönüştürmenin önemini vurgular. Nietzsche düşüncenin pratik uygulamasının bir diğer temel yönü disiplinin ve güç istencinin geliştirilmesidir. Zihni güçlendirmek, katılaşmak veya esnekliğini yitirmek anlamına gelmez. Daha ziyade, yüzeyselliğin ve bencilliğin cazibesine karşı kendinizi disiplin altına almanız anlamına gelir. Nietzsche, güç isteğinin bizi sınırlarımızı aşmaya ve sürekli olarak daha yüksek varoluş biçimleri aramaya iten yaşamsal dürtü olduğuna inanıyordu. Günlük yaşamda bu, seçimlerinize karşı daha eleştirel bir duruş sergilemeniz anlamına gelir. Yaptığınız şeyleri neden yapıyorsunuz? Tükettiğiniz içeriği neden tüketiyorsunuz? Neden insanlarla ilişki kuruyorsun? Nietzsche, güçlü bir zihnin otomatik pilotta hareket etmediğini, hayatının her alanını bilinçli bir şekilde seçtiğini ve onu eşsiz ve kişisel bir sanat eserine dönüştürdüğünü söylerdi. Son olarak, Nietzsche göre zihni güçlendirmek, aynı zamanda geçiciliği ve acıyı varoluşun doğal bir parçası olarak kabul etmeyi de içerir. O, acıyı kaçınılması gereken bir şey olarak değil, bir öğretmen, karakter oluşturucu olarak görüyordu. Güçlü bir zihin teselli değil, anlam arar. Hatta özellikle sıkıntılı zamanlarda bile. Nietzsche göre zihinsel güçlenmenin temellerinden biri, kişinin toplumsal onaylanma ihtiyacından kurtulma becerisidir. Ona göre çoğu insan başkalarının onayının boyunduruğu altında yaşıyor. Fikirlerini, davranışlarını ve hatta hayallerini başkalarının görüşlerine göre şekillendiriyor.
Nietzsche bunu insanın en büyük zaaflarından biri olarak görüyordu. Dışarıdan tanınmaya duyulan psikolojik bağımlılık. Nietzsche'nin önerdiği gibi, zayıf bir dünyada zihni güçlendirmek için, onay arayışının bu aralıksız döngüsünü kırmak gerekir. Bu, sosyal onayın değişken olduğunu ve çoğunlukla gerçekte kim olduğunuzla pek ilgisi olmayan yüzeysel kriterlere dayandığını anlamakla başlar. Filozof, başkalarını memnun etmek için yaşadığınız sürece, kendinize ait olmayan beklentilerin kölesi olacağınızı ve kimliğinizin kırılgan olacağını, her zaman başkalarının ne düşündüğünün insafına kalacağını ileri sürmüştür. Nietzsche radikal bir özerklik öneriyor. Kişinin kendi değerlerine göre yaratması ve yaşaması, bu yanlış anlaşılmak ya da reddedilmek anlamına gelse bile. Übermensch veya insan ötesi kavramı, varlığını doğrulamak için toplumsal onaya ihtiyaç duymayan tam da bu figürü temsil eder. Üstün insan, toplumun dayattığı normlara göre değil, kişisel ahlaka göre hareket eder. Uygulamada bu, suçluluk duymadan hayır demeyi öğrenmek, popüler olmasalar bile sizin için mantıklı olan profesyonel veya kişisel yolları seçmek ve herkesin sizin seçimlerinizle aynı fikirde olmayacağını veya desteklemeyeceğini kabul etmek anlamına gelir. Nietzsche bizi bu rahatsızlığı güce dönüştürmeye davet ediyor. Kabullenme ihtiyacından ne kadar uzaklaşırsanız, zihniniz o kadar özgür ve güçlü hale gelir. Bu süreç kolay değil. Çocukluğumuzdan beri yüksek not, övgü, beğeni, takipçi arayışa şartlandırılıyoruz. Ancak Nietzsche bir kopuş öneriyor. Hayatınızın değerini aldığınız alkışlarla ölçmek yerine, kim olduğunuz ve nasıl yaşadığınız arasındaki tutarlılıkla ölçmeye başlayın. Herkes tarafından sevilme arzusuna kapıldığımız sürece gerçek özgürlüğün olmayacağını bize hatırlatıyor. Dahası, toplumsal onaydan bu şekilde kurtulmak, çağımızın en büyük kötülüklerinden biri olan kaygıya karşı güçlü bir panzehirdir. Kimseye hiçbir şey kanıtlamak zorunda olmadığınızı, değerinizin dışarıdan gelen takdire bağlı olmadığını anladığınızda, zihniniz sakinleşir, odaklanır ve berraklaşır. Nietzsche bu dinginliği güçlü bir zihnin işaretlerinden biri olarak görüyordu. Nietzsche için acı, kaçınılması gereken bir kötülük değil, zihnin ve ruhun güçlenmesi için kaçınılmaz ve gerekli bir deneyimdir. Acıyı yalnızca olumsuz bir şey olarak gören yaygın görüşün aksine, acının kişisel evrime giden ana yol olması nedeniyle biçimlendirici bir değere sahip olduğuna inanıyordu. Nietzsche'nin meşhur sözü, "Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir." Bu cümle, zorluklarla karşılaştığımızda cesaretle karşılaştığımızda bizi daha dirençli, berrak görüşlü ve özerk kılacağı görüşünü özetliyor. Acıdan kaçmak ya da onu uyuşturmaya çalışmak bizi yalnızca zayıf, olgunlaşmamış ve varoluşun kaçınılmaz zorluklarına hazırlıksız tutar.
Nietzsche felsefesi, acının bir sınav, güçlüyü zayıftan ayıran bir tür sınav olduğunu öğretir. Zayıflar acının kendilerini felç etmesine izin verirler, kin beslerler ve suçlayacak birini ararlar. Güçlüler ise tam tersine, acıyı kendini tanımanın ve aşmanın bir aracı olarak kullanırlar. Acıyı inkar etmiyorlar ama bunun üstesinden gelirken, diğer tarafta daha güçlü, hayatı dolu dolu yaşamaya daha hazır bir şekilde çıkacaklarının bilincinde oluyorlar. Nietzsche bu düşünceyi eserlerinin tamamında, özellikle de böyle buyurdu Zerdüşt'te örneklendirir. Burada, acı çekmekten kaçınmaya çalıştıkları veya rahatlatıcı yanılsamalara sığındıkları için başarısızlığa uğrayan figürleri sunar. Ona göre, ancak hayatın tüm zorluklarıyla yüzleşerek gerçek gücümüze yaklaşabilir ve onun amor fati dediği, kader sevgisini geliştirebiliriz. Bu kavram bizi yalnızca zorluklara katlanmaya değil, onları kucaklamaya, olgunlaşma sürecimizin vazgeçilmez bir parçası olarak karşılamaya davet ediyor. Pratik hayatta bu vizyon, zihniyette köklü bir değişimi ifade ediyor. Nietzsche, zorluklarla karşılaştığınızda şikayet etmek veya suçluluk hissetmek yerine şunu sormanızı önerir. Bundan ne öğrenebilirim? Bu acı beni nasıl daha güçlü kılabilir? Pişmanlıktan öğrenmeye odaklanmak, acıyı büyümenin bir kaldıracına dönüştürmenin anahtarıdır. Bu felsefe bize aynı zamanda kendimizi ve başkalarını aşırı korumamamız gerektiğini de öğretir. Her ne pahasına olursa olsun rahatlık ve güvenlik arayan bir toplumda, zorlu deneyimlere maruz kalmanın dayanıklılık ve karakter gücü geliştirmek için elzem olduğunu sıklıkla unutuyoruz. Nietzsche, zorlukların olmadığı bir hayatın duran bir hayat olduğunu, zihni güçlendirmenin ise zorluklardan geçmeyi gerektirdiğini hatırlatır. Bu fikri içselleştirmek, varoluşun kaçınılmaz hayal kırıklıkları, kayıplar ve acılarıyla yüzleşme şeklinizi tamamen değiştirir. Kaçınılması gereken engeller olmaktan çıkıp, kendinizin en iyi versiyonu olmanız için fırsatlara dönüşürler. Nietzsche felsefesindeki en önemli kavramlardan biri özgür ruh kavramıdır. Ona göre özgür ruhlu olmak, toplumun, dinin ve geleneksel ahlak kurallarının dayattığı inançlardan kurtulmak, özerk, cesur ve yaratıcı bir şekilde düşünmeye ve yaşamaya başlamak anlamına geliyor. Bu düşünce doğrudan zihnin güçlendirilmesiyle ilgilidir. Nietzsche göre zihinsel olarak güçlü olmak isteyen kişi, toplumsal onay arayışını terk etmeli ve kendi değerlerini yaratma sorumluluğunu üstlenmelidir. Nietzsche, körü körüne itaat, uyum ve kişinin kendi bireyselliğini inkarına dayanan bir etik anlayışı olan sürü ahlakını eleştirir. Çoğu insanın, çocukluktan itibaren kendilerine empoze edilen normları kabul ederek, hiç sorgulamadıkları standartlar ve beklentiler içinde yaşadığını fark eder. Bu davranış, başkalarının onayına bağlı, sınırlı ve kırılgan bir varoluş yaratır. Özgür ruh ise bu sınırlamalardan kurtulur.
Kendine şu soruyu sorma cesaretini gösteriyor. Buna neden inanıyorum? Uyduğum bu kurallar nereden geliyor? Bu sorgulama hareketi kolay değildir ve çoğu zaman yalnızlaşma veya yanlış anlaşılma hissine yol açar. Nietzsche bunu kabul eder. Ancak şunu da vurgular. Gerçek özgürlük ancak özerkliğin bedelini ödemeye razı olanlar için mümkündür. Özgür ruh, normları reddetmenin ötesinde, kendi doğasına uygun yeni değerler inşa eder. Bu boş bir isyan değil, aktif ve sorumlu bir yaratıcılıktır. Nietzsche, kolektif inançların rahatlığını terk edip kendini doğrulamanın belirsiz yolunu izleme cesaretine sahip olduğu sürece, her insanın daha özgün yaşam biçimleri icat etme yeteneğine sahip olduğuna inanıyordu. Pratikte özgür ruhlu olmak, manipülasyona dirençli, açık ve sorgulayıcı bir zihin geliştirmek anlamına gelir. Aynı zamanda başkalarının alkışlarına bağlı olmayan bir içsel amaç duygusu geliştirmeyi de içerir. Bu şekilde yaşayanlar eleştiriye daha az maruz kalıyor, toplumsal hayal kırıklıklarına daha az maruz kalıyor ve kişisel tatmin yolunu çizme konusunda daha yetenekli oluyorlar. Nietzsche, bu özgürleşme sürecinin ne anlık ne de basit olduğu konusunda uyarıda bulunur. Hiçbir gruba ait olmamanın verdiği rahatsızlığa katlanmak, çaba, kendini tanıma ve her şeyden önemlisi cesaret gerektirir. Ama aynı zamanda gerçek zihinsel ve ruhsal güce ulaşmanın tek yolunun bu olduğunu da garanti ediyor. Nietzsche bizi şu soruyu sormaya davet eder. Kendi değerlerimle mi yaşıyorum, yoksa bana öğretilenleri mi tekrarlıyorum? Gerçekten güçlü bir zihne ulaşmak için özgür olmanın verdiği rahatsızlığa katlanmaya istekli miyim? Bu davet, özellikle uyum sağlama baskısının giderek yoğunlaştığı bir dünyada, güncelliğini ve aciliyetini koruyor. Nietzsche, zihni güçlendirmenin yalnızca bilgi edinmek ya da dış zorluklara direnmek anlamına gelmediğini, her şeyden önce kişinin kendini yenmesi anlamına geldiğini düşünüyordu. Nietzsche'nin ünlü "kendin ol" sözü bu ideali özetler. Her insan, potansiyelini tam olarak geliştirmesini engelleyen sınırlamaları aşmak, özgürlük ve sorumlulukla kendi özünü inşa etmek için çabalamalıdır. Nietzsche için insan tamamlanmış bir varlık değil, sürekli evrim halindeki bir yapıttır. Çoğu insanın kendisinin sınırlı bir versiyonuna yerleştiğine, öğrenilmiş kalıpları tekrarladığına, toplumsal beklentilere uyduğuna ve değişimin yarattığı rahatsızlıktan kaçındığına inanıyordu. Bu davranış durgunluğa, vasatlığa ve zihinsel kırılganlığa yol açar. Dolayısıyla kendini aşmak, sürekli bir kendini sorgulama ve dönüştürme sürecine girmek anlamına gelir. Kendinize dürüstçe bakmayı, sınırlayıcı inançları, felç edici korkuları ve büyümeyi engelleyen konfor alanlarını belirlemeyi içerir. Nietzsche için güçlü zihin, bu içsel yüzleşmeden korkmayan, aksine onu evrimin bir aracı olarak aktif bir biçimde arayan zihindir.
Bu ideal, Nietzsche'nin ortak insan sınırlarını aşmayı başarmış biri olarak sunduğu Übermensch ya da insan ötesi figürüyle doğrudan bağlantılıdır. Übermensch, geleneksel anlamda üstün bir varlık değil, miras alınan inançların koltuk değneklerini terk edip, kendi benzersizliğini ifade eden yeni değerler ve yaşam biçimleri yaratma cesaretini göstermiş kişidir. Pratikte kendini aşmak, zor kararlar alma, büyümeyi desteklemeyen ortamlardan ve ilişkilerden uzaklaşma ve zihinsel güçlenmeyi destekleyen alışkanlıklar edinme cesaretini gerektirir. Ayrıca, kaçınılmaz başarısızlıklarla yüzleşmek ve onlardan ders çıkarmak için dirençli olmayı, onların sizi tanımlamasına izin vermemeyi gerektirir. Nietzsche bizi kurban zihniyetinden vazgeçip, hayata karşı aktif bir duruş sergilemeye çağırır. Ona göre bizi belirleyen geçmiş değil, bugünü dönüştürme yeteneğimizdir. Dolayısıyla, bizim koşulların ürünü olduğumuzu iddia eden her türlü determinizmi reddeder. Ona göre bizler, onlara dayalı olarak yaptığımız tercihlerin ürünüyüz. Bu öğreti, pek çok kişinin kendini sabit kimliklere ve sınırlayıcı toplumsal rollere sıkışmış hissettiği bir dünyada özellikle değerlidir. Nietzsche bizi bu vizyondan kopmaya ve yaşamı yaratıcı bir süreç olarak görmeye davet ediyor. Her gün gerçekte kim olduğumuza ve kim olabileceğimize yaklaşmak için yeni bir fırsat. Bu prensibi benimsediğimizde sadece zihnimizi güçlendirmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda daha özgür, daha özerk hale geliyor ve anlamlı ve özgün bir varoluş inşa etme yeteneğine sahip oluyoruz. Nietzsche göre kendini aşmak, tam, dayanıklı ve amaçlı bir hayata ulaşmanın en kesin yoludur. Nietzsche için insan yaşamının özü, felsefesinde başkaları üzerinde otorite veya egemenlik kurma arayışının çok ötesine geçen merkezi bir kavram olan güç istenci tarafından yönlendirilir. Güç isteği her şeyden önce yaratıcı güçtür. Bizi büyümeye, zorlukların üstesinden gelmeye ve varoluşumuzu özgün bir şekilde doğrulamaya yönelten yaşamsal dürtüdür. Pek çok kişinin düşündüğünün aksine Nietzsche, zihinsel gücün saldırgan ya da otoriter bir duruşla bağlantılı olduğuna inanmıyordu. Tam tersine, gerçek gücü, olumsuzlukları evrim için fırsatlara dönüştürme yeteneğinde, eski yollar yetersiz kaldığında yeni yollar yaratmada ve zor ve kayıtsız olsa bile yaşam karşısında cesaretle kendini göstermede görüyordu. Bu vizyon son derece özgürleştiricidir. Çünkü bizi hayatın kendiliğinden düzelmesini veya koşulların elverişli olmasını beklemek gibi pasif bir pozisyondan çıkarır. Nietzsche göre beklememeliyiz. Harekete geçmeli, yaratmalı, dönüştürmeliyiz.
Dolayısıyla zihni güçlendirmek, bizi yalnızca direnmeye değil, zorluklarla başa çıkmaya da yönelten bu içsel gücü harekete geçirmeyi gerektirir. Pratik hayatta, güç arzusu, örneğin korkuya rağmen kariyer değiştirmeye karar verdiğimizde, kişisel bir krizle karşılaştığımızda ve yeni şeyler öğrenmek yerine yeni şeyler öğrenmeye çalıştığımızda veya gelişimimiz için artık bir anlam ifade etmeyen aile kalıplarımızı kırdığımızda kendini gösterir. Nietzsche, varoluşun nihai amaçları olarak güvenlik, istikrar ve rahatlık arayanları eleştirir. Ona göre bu hedefler, bilinmeyenden korkan ve kontrol yanılsamasına kapılan zayıf bir zihnin yansımasıdır. Öte yandan güçlü bir zihin, risk alan, hayatın hareket olduğunu ve gerçek güvenliğin istikrarsızlık ve değişimle başa çıkma yeteneğimizde yattığını anlayan zihindir. Bu kavramın bir diğer temel boyutu ise, güç isteğinin bizi kendi değerlerimizi yaratmaya davet etmesidir. Nietzsche, geleneksel ahlak sistemlerine kuşkuyla bakıyordu. Ona göre bu sistemler çoğu zaman insan ruhunu evcilleştirmeye ve onun yaratıcı iradesini zayıflatmaya yarıyordu. Zihni güçlendirmek, bu değerleri sorgulama ve seçimlerimize rehberlik edecek kendi kriterlerimizi oluşturma cesaretine sahip olmak anlamına gelir. Son olarak, iktidar iradesi yalnızca bireysel olarak sınırlı değildir. Aynı zamanda kültürel, sanatsal ve felsefi ifadelerde de kendini gösterir. Birisi yerleşik paradigmaları yıkan yeni bir şey yarattığında bu kuvveti kullanıyor demektir. Nietzsche böylece bize zihni güçlendirmenin, bireyin yalnızca çevrenin bir ürünü olmaktan çıkıp, kendisi yeni dünyaların yaratıcısı haline geldiği, hayata karşı yaratıcı bir tutumdan ayrılamaz olduğunu gösterir. Nietzsche göre zihni güçlendirmenin önündeki en büyük engellerden biri kin duygusudur. İnsan ilişkilerinde çok yaygın olan bu duygu, bizi hayal kırıklığına uğratan şeye doğrudan müdahale edememekten kaynaklanır. Birçok insan, durumlarla yüzleşmek veya zorlukların üstesinden gelmek yerine, öfkeye sığınmayı, kıskançlık, kin veya intikam düşüncelerini beslemeyi tercih ediyor. Nietzsche, kızgınlığı zihinsel zayıflığın en açık ifadelerinden biri olarak görüyordu. Ona göre, küskün insan, acısını öğrenmeye veya üstesinden gelmeye dönüştürebilecek yetenekte değildir. Tam tersine duygusal olarak felç olur ve kendi mutsuzluğundan dolayı başkalarını, kaderi veya koşulları suçlamaya başlar. Filozofa göre bu tür bir tutum ruhu zayıflatır ve gerçek özerkliğin gelişmesini engeller. Zihni güçlendirmek, bu bağlamda kaçınılmaz olarak kırgınlığın üstesinden gelmeyi gerektirir.
Önemli olan haksızlıkları görmezden gelmek ya da olumsuz duyguları inkar etmek değil, onları yeniden tanımlamaktır. Güçlü kişi, incinmiş olsa bile acısını eyleme, hayal kırıklığını öğrenmeye, yenilgisini yeni bir başlangıca dönüştürmeyi seçen kişidir. Nietzsche, kin beslemek yerine, Latince'de kader sevgisi anlamına gelen amor fati ifadesini uygulamamızı önerir. Bu kavram, hayatı tüm iniş çıkışlarıyla olduğu gibi kabul etmeyi, her şeyin farklı olmasını dilememeyi özetler. Dolayısıyla amor fati, varoluşun radikal bir onaylanması duruşudur. Bireyin yalnızca dayanmasını değil, aynı zamanda zor deneyimleri sevmesini de sağlar. Bunların kendini güçlendirme sürecinin vazgeçilmez bir parçası olduğunu anlar. Bu felsefeyi günlük hayatta uygulamak, örneğin haksızlığa uğradığımızda intikam alma ihtiyacından vazgeçmek veya geçmişte kaçırdığımız fırsatlar için kin beslemeyi bırakmak anlamına gelir. Bunun yerine, bu deneyimlerden ders çıkarmayı, yeni yollar aramayı ve en önemlisi, yaşam enerjimizi daha özgün ve tatmin edici bir yaşam inşa etmeye odaklamayı seçebiliriz. Nietzsche, kızgınlığı yendiğimizde geçmişe bağlı duygusal bağlardan kurtulacağımıza ve daha hafif, daha yaratıcı ve daha cesur bir şekilde yaşamaya başlayacağımıza inanıyordu. Zihinsel özgürlüğe giden gerçek yol şudur. Mutlu olmak için dış koşullara bağlı kalmak değil, en büyük zorluklar karşısında bile sarsılmaz bir güç yaratmak. Kızgınlığın üstesinden gelmek kolay bir süreç değildir. Ancak zihnini güçlendirmek ve gerçek içsel özgürlüğe ulaşmak isteyenler için şüphesiz en önemli adımlardan biridir. Nietzsche'nin bize öğrettiği gibi, acıyı eyleme dönüştürmek, hayatı olduğu gibi kabul etmek ve amor fati'yi geliştirmek bizi duygusal hapishaneden kurtaran ve daha özgün, cesur ve tatmin edici bir varoluşa doğru iten tutumlardır. Bu içeriği beğendiyseniz ve büyük filozofların fikirleriyle zihninizi nasıl güçlendireceğinizi öğrenmeye devam etmek istiyorsanız, kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bir sonraki bölümlerin bildirimlerini almak için zili etkinleştirmeyi unutmayın. Kendini tanıma ve aşma yolculuğun daha yeni başlıyor.